Özgür Mikrofon'da bugün Maraş açılımını sorduk. Maraş'ın yüzde üç buçuğunun iskana açılmasıyla ilgili vatandaş ne diyor?
Ee, tabii ki Kıbrıs sorununda açılımlar önemli ama temel unsurumuz e, kalıcı bir çözüm, kalıcı bir anlaşma, ne olacağını bilmek, önümüzü görmek, böyle fevri hareketler, e, kafadan atma kararlarla bir yere varılmaz.
Ben senelerdir söylerim. Boş tutulacağındansa orada binlerce insan işlemesi gerekir. Bir orasını açması demek şeyin, bütün işsizlerin iş bulması demektir. Bana göre çok faydalı olur. Avrupa şeyinde neler yapılabilir onu bilemem. Lazım onların anlaşmaları lazım. Ama açılması bana göre çok çok iyidir.
Açılımı bence Maraş açılımı, yani bir açılım olacaksa Birleşmiş Milletler'in gözetiminden olsun. Ha, açılmasını ben de istemem ama gerçekten dediğim gibi Birleşmiş Milletler'in gözetiminde olsun. İyi bir açılım olsun. Yarım yamalak bir açılım olmasın.
Şimdi e, Maraş'ın açılımından önce ülkenin daha büyük bir sorunu var. Kıbrıs sorunu Maraş'ın açılmasıyla çözülecekse açılsın. Esnafın şu anda Maraş'ın açılmasına değil, ekonomiye e, destek verecek adımlar atmasını bekliyor hükümetten. Ha, onun yerine Kıbrıs sorununa ağırlık verirsin. Kıbrıs sorunu çözülsün. Önceliğimiz e, Maraş değil. Maraş'ta e, yıkık bir şehir var. O şehrin tekrardan inşa edilip kurulması yıllar alır. Bizim o kadar uzun yıllarımız yok. Hazır masada bir Kıbrıs sorunu varken bu sorunun e, konuşulup çözülmesi yerine Maraş'ın açılması e, ülkeye bir şey getirmez. Daha e, bana sorarsanız daha da tetikler ülkedeki milliyetçiliği her iki kanadında. Yani e, Kıbrıs sorunu da bir çıkmaza girer diye düşünüyorum.
Maraş'ın açılmasına gelince ülkemize daha fazla turistin, daha fazla insanların geleceğini, daha fazla kişileri göreceğimizi, bir canlılık olacağına inanıyorum. Tek temennim inşallah niyetlenildi, yarım bırakılmaz, tamamı olur veya devamı gelir.
E, Maraş açılımı toplumun gündemine bence suni olarak getirilmiş. Toplum daha farklı yönlerini, pandemi, ekonomi, gelecek sorunları, yoksullaşma gibi şeyleri tartışırken anlaşılmaz bir şekilde önce tanınma politikası ortaya kondu. Sonra onunla zıt bir, bir şey olarak Maraş konusu gündeme geldi. Zıtlığı da şu, tanınma iste, isteyenler e, uluslararası aileyi ikna etmesi gerekiyordu tanınabilmek için. Ancak Maraş adımıyla neredeyse Güvenlik Konseyi başta olmak üzere Avrupa Birliği ve diğerlerinin hepsiyle kavgaya girişildi.
Maraş açılımını ve etkilerini esnafa sorduk. Yorum sizin.